Evet, bugün sizlerle birlikte Battlefield 2042'ye yeni gelen silah inceleyeceğiz. Bu silah tam AM40 tarzında olmuş. Hani AR ama SMG gibi. Uzağa atamıyorsunuz. Uzağa kesinlikle doğru düzgün bir şekilde atılmıyor. Silah çok fazla dağılıyor ve bu bence gayet güzel bir şey. Ben normalde ne yapıyorum mesela? Susturucuyu takıyorum. Alta lazer takıyorum. Scope'da kafama göre dümdüz oynuyorum böyle. Hiçbir farklılık yok. Bütün silahları aynı şekilde oynuyorum. Ama bu bence güzel bir şey değil. Bu oyunun sürdürülebilir olmasını engelleyen bir şey bence. Çünkü oyunu tek düze yapıyor. Ama bu silahta öyle bir şey yok. Bu silah AM40 tarzında bir silah olduğu için ben bu eklentileri kullanıyorum. Dikey kontrolü kolaylaştıran uçluk taktım. Underbarrel'a da yatay taktım. Bence siz de bu şekilde oynayabilirsiniz. Böyle bir tık daha rahat oluyor. Bu yatay ne işe yarıyor diye soracak olursanız da sağ tık açıkken daha düzgün atmanızı sağlıyor. Yani bu silahta bence şey olmuyor. Hipfire olmuyor. Çünkü düzgün lazeri de yok. SNTR veya diğer lazerden yok. O yüzden lazer kullanmıyoruz. Onun yerine ben yatay taktım. Bence bu da gayet güzel işe yarıyor. Bu arada kod falan derken ben bayağıdır oynamadım. Bir haftadır falan oynamıyorum. Benim ilk oynadığımda cidden hiç sıkıntı yoktu. O videonun altına gelip sonradan işte sıkıntı var, şöyle var, clickbait yapmışsın vesaire diyenler olmuş. Yani benim videoyu attığım tarihte oynasaydın olmazdı kardeşim benim. Buna yapabileceğim bir şey yok. Oyun sonradan bozulduysa ki bazen ben de siyah ekran yiyorum oyun geçişlerinde. Bunun da çözümünü bulursam short olarak paylaşırım aynı şekilde. Yani buna benim yapabileceğim bir şey yok dediğim gibi. Benim videoyu çektiğim tarihte oyun yağ gibi akıyordu. Çok güzel. Silah da gördüğünüz gibi güzel cidden. Hani yakından cidden parçalıyor ya. Bildiğimiz AM40 gibi. Uzağa kontrol edebilirseniz atıyor ama yani bilemeyeceğim. Silah bana çok fazla MTAR'a anımsatıyor. Çok fazla benziyor. Hani MTAR'ın 50 fire rate'ini almışlar da üstüne 5-10 hasar vermişler gibi duruyor. Bu arada pompalıya da bayağı bir buff getirdiler. Onun da videosunu çekeceğim. Oyun yine batırdılar gibi bir tık. Hani aşırı güçlü pompalı. Cidden çok güçlü. Tek mermi atıyor belli bir mesafeden. Ve o mesafe cidden hiç kısa değil. Onun da videosunu görmek istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz kardeşim. Ama o ilk günkü akıcılık gitmiş gibi hissediyorum ben. Bana öyle geliyor şu an. Ve bunu nasıl başarıyorlar cidden hiçbir şekilde aklım almıyor. Hayır, güncelleme falan da gelmedi ki. Geldi mi ben hatırlamıyorum bir hafta içinde. Yağ gibi akan oyun nasıl geri eski haline döndü ben anlayamıyorum. Ama yani şu an eski haline dönmüş gibi duruyor. Drop falan girmiyor yine ama çok akıcı değil oyun şu an bana göre. Tabii video çekmem de buna katkısı var ama o zaman video çekerken de sıkıntı olmuyordu. Kanka o adamı kaldırma bir daha. Silah iyi bu arada ya. Cidden güçlü bir silah bence. Yani gönül rahatlığıyla alıp kasıp oynayabilirsiniz. Ama dediğim gibi uzağa atmıyor. AR gibi oynamayın. Bir tık SMG gibi oynayın. Yani böyle çok uzaktaki adama sıkmaya çalışmayın. Cidden çok dağılıyor. Yani farklı eklentilerle de deneyebilirsiniz. Ben denedim. Benim hoşuma yani en stabil böyle geldi bana. Ben o yüzden böyle kullanıyorum. Oğlum burada da adam yok lan. Nerede bunlar? Aa harbi boş burası da.
Şunu patlatalım. Güzel. Buraya gelecekler diye düşünüyorum. Burada ben yavaş oynamaya çalışacağım. Arkadan yemezsem. Güzel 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 güzel. Güzel ya. Silah bayağı hasar veriyor bu arada. Cidden bayağı hasar veriyor silah. HS'yi koyarsanız cidden bayağı hasar veriyor. Beğendim bayağı ben. Silah kasana kadar biraz oynadım da bilmiyorum. Hani çok fazla şey yapamadım. İdrak edemedim. O yüzden ben de şu an sizle beraber deniyorum. Bu arada bu silah Insurgency'de de var. Orada da videosunu çekmemi istiyorsanız onun da videosunu çekebilirim. Hem de yeni sezon falan geldi. Yeni sezon değil de yeni operasyon getirmişler. Onu inceleyip bu silahın da videosunu çekebilirim orada da, güzel. Ya da ayrı ayrı da yapabiliriz, bilmiyorum. Ona karar veririz. Şöyle gidelim bakalım. Burada bayağı adam var bu arada. Kanka pompalı yapmayın işte. Pompalı çok sıkıntı ya. Bu arada bu 12 motorun videosunu çektim, onu izleyebilirsiniz. Bu buff getirdikleri bu değil. Buff getirdikleri MCPR mi, öyle bir şey olması lazım. Şu MCS'ymiş. Onun da videosunu çekeceğim. Bu FPS düşmeler nedeni de ben bu şeylerden olduğunu düşünüyorum. Hani map'te ne kadar oynarsan oyna, bak daha yeni. Bak bak, gördünüz mü uzaklaşınca. Bak bak bak. <laughs> Çok saçma ya, gelince renderlıyor. Yani bu FPS düşüşlerin nedeninin ben bu olduğunu düşünüyorum. Sadece bunlar da değil, etraftaki çoğu şeyde böyle oluyor. Oğlum bura güzelmiş lan. Lan hayır. Kaçırdık adamı. Şuraya atsam yer mi? Yer bence. Güzel. Buralar boş gibi. Adamlar çıkmış artık. Alıyorlar C1'i. Şöyle yavaş yavaş gideceğim. Güzel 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 güzel. Bu eşekler de böyle ses kasmadığı için yatıyorlar aşağı işte. Çok iyi oğlum. Bayağı kill aldık burada. Güzel ya. Silah beğendim. Seri bir silah. Şarjörü falan da hızlı değiştirdiği için bayağı hoşuma gitti. Bildiğiniz AM40 gibi. Ya da MTAR gibi. İkisi de bildiğiniz üzere çok güçlü silahlar. Onları da kullanabilirsiniz. Güzel. 3 kill daha aldık. Ama bir yardım edin ya. Cidden tek başıma oynuyorum. Çok üzücü bir şey bu. Şimdi bir de şöyle bir şey var gündemde. Steam Türkiye'den çekiliyormuş. Steam Türkiye'den çekildiği için artık Türk lirası olmayacak Steam'de. Ne olacak? Dolar olacak. Dolar üzerinden fiyatlandırılacak. Ve şu an 36 saatliğine, son 36 saati kaldı. Battlefield 2042 90 liraya alabiliyorsunuz. Hani almayı düşünüyorsanız alın bence, ya da farklı bir oyun almayı düşünüyorsanız kesinlikle gidip alın Steam'den. Çünkü dolar kuruna geçecek. Oyun fiyatları artacak. Ama şöyle bir şey de var. Mesela yabancılara 74 dolara satılan bir oyun, Steam'in önerdiği Türkiye fiyatı 30 kaçtı? 40-30 dolar falan olacak. Hani yine normale göre ucuz olacak ama bu önerilen fiyat. Yani bu yayımcıya bağlı olan bir şey. Yayımcı isterse onu geri 70'e çekebilir. Kanka adam şeyin arkasına geçmiş, ölmüyor öyle artık. Mermi kutusunun.
Güzel. Hani dediğim gibi bazı oyunlar daha ucuz olabilir. Şu an çıkmış oyunların fiyatı değişmez ya da fiyatı değişmiş oyunların. Ama yeni çıkacak oyunlar Steam'in önerilen fiyatlarından çıkarsa hani 2000 lira olmayacak da 1000 lira olacak, öyle düşünün. Ama yayımcı bunu değiştirirse tekrardan 2000 liraya koyabiliyor. Bunun da bilincinde olun. Ona göre alacağınız oyun varsa alın bence şu anda. Hani EA'yi biliyorsunuz zaten. EA ben hiç sanmıyorum ki önerilen fiyattan çıkarsın bundan sonra. Adamlar zaten elinden geldiği kadar para sokmaya çalışıyorlar. Yani ben alın derim 90 lirayken, bir daha bu fiyata imkan yok, bulamazsınız. Belki de yeni kura geçtikleri için direkt güncellerler. Bu oyunun da fiyatı birden 1000 lira 2000 lira olabilir yani. O yüzden dikkatli olun. Alabiliyorsanız alabilecekken alın. 90 lira bence mükemmel bir fiyat. Hani şimdiye kadar zordu. Şimdi daha zor olacak artık oyun alması. Oyuna ulaşması. Yani Steam'in yaptığı mantıklı bence. Çünkü kurdurmadan oynadığı için adam durmadan fiyat değiştirmek zorunda kalıyor. Bu güzel bir şey değil bence. Dolar olması mantıklı. Böyle bir şey için de gelip Steam'i ya da başkalarını suçlamayın bence. Ülkeyi suçlayın. Yani başka bir şeyle alakalı olan bir şey değil bu. Gösterir mi o adam bir daha? Tamam. Şu aradaki gösterir mi peki? Şurası çok güzel de çok bomba geliyor ya. Mükemmel bir kill. Ya uzağa taramadığınız sürece hasar olduğu için güzel atıyor ama tarayınca cidden çıldırıyor silah, böyle sağa sola sağa sola dönüyor. O zorluyor bir tık. Vallahi bizimkiler alıyor gibi burayı ya. Tamam. Böyle ileri taraflarda adam varsa kesinlikle rushlamayın. Böyle sakin oynayın. Onlar önünüze düşüyor zaten. Onlar panik halinde olduğu için koşuşturuyorlar. Koşuşturanları aradan çıkarabilirsiniz bu şekilde. Yani sakin oynamanız lazım oyunu. Normal alanlarda hızlı oynayın tabi ama böyle dolu yerlerde yavaş oynayın. Güzel. Çok güzel. 2 kill daha aldık. Ve bir tık gireceğim içeri. Kanka çok smoke kullanıyorlar ya. Bizimkilerse de çok kötü atıyor buraya atarak. Biraz öne atmaları lazım. Vallahi girmeyi deneyeceğim de. Güzel. Kaçamadım aradan. Aradan kaçsam çok güzel killer toplayabilirdim buradan. Oradan aşağı girsek var ya, orası ağzına kadar dolu. Bak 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 bak, ikisi de pusmuş buraya. İçeride var mı acaba daha?
Lan D artık güzel. Bir iki tane de buraya koymuşlar. Burada acaba spawn beacon mı var? Aynen. Aa, doğdu. Çok güzel, tamam. Son saniye o da doğdu, onu da aldık. Temizledik gibi duruyor burayı, başka spawn beacon yoksa. Bak adamlar akıllılık ediyor. Arkaya sızmışlar. Bunları kullanmak lazım. Gadget'ları hiç kullanmıyorlar. Gadget'ları kullanmadığınız için haritayı düzgün oynayamıyorsunuz ya da oyunu düzgün oynayamıyorsunuz. Güzel. Bir tane daha geliyor galiba. Tamam. Bayağı kill aldım orada. 2-3 kişi aldım. Yok yani adamlar ilerlemiyor. Bomboş yer, hala önde bekliyorlar ya. Valla bu elde verdik, yapacak bir şey yok. Takım çok kötüydü. Ben 70 kill aldım ama yani yetmedi. O yüzden bu videonun burada sonuna gelelim. Daha fazla Battlefield 2042 videosu için videoyu beğenmeyi ve fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın.
Goddamn, I don't want no fucking bitch. 'Cause I came in the club with a motherfucking stick. Watch out, motherfucker, 'cause I'm looking for a lick. Got diamonds on my